Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün benim sosyal bilgiler ödevim için babama röportaj yapacağız. Birazdan başlayacağız. Baba ismin neydi? Kameradaki izleyen kişilere söyle.
Merhaba arkadaşlar, ismim Cafer Polat.
Evet.
Ege Aren'in babasıyım.
Evet. Tamam, devam edelim. Çok ifade edici bir cümle oldu. Şimdi sorularımıza başlayalım yavaştan. Baba küçükken geceleri karanlıkken etrafı nasıl aydınlatıyordunuz?
Gaz lambasıyla.
Gaz lambasıyla.
Evet.
Değişik. Evet, notumuzu aldık. Devam edelim. Kışın nasıl ısınıyordunuz?
Kömür sobasıyla.
Kömür sobasıyla.
Evet, kömür yakıyorduk, odun yakıyorduk.
Vallahi hiç duymadım.
Evet.
<laughs> Kömür sobasıyla. Kömür. Evet arkadaşlar, bunu da yazdık. Sıradaki sorumuza geçelim hemen hızlıca. Eskiden nasıl kıyafetler giyiyordunuz baba okula giderken falan?
Okula giderken kış için mi soruyorsun?
Yo, aynen kış.
Kışın bizim önlüklerimiz vardı. Siyah önlük, beyaz yakalı önlüklerimiz vardı.
Hı.
Onları giyiyorduk. Önlük giyiyorduk.
Hı.
Siyah önlük ve pantolon. Kot pantolon. Siyah önlük, beyaz yaka.
Evet arkadaşlar, değişikmiş. Şimdi şey oluyor. Kızlar pembe kazak ya da tişört giyiyor. Erkekler de mavi kazak ya da tişört giyiyor.
Biz hepimiz kızlar da siyah önlük giyiyorduk.
He.
Evet.
O zaman öyle miydi?
Evet. Bizim önlüklerimiz biraz kısaydı böyle.
He.
Kızların uzundu önlükleri.
Hmm. Bir sonraki soruya geçelim. Siz gece yatarken nasıl yatıyordunuz?
Yer yatağında.
He, yer yatağında.
Yer yatağında, evet. Annemiz yere yatak seriyordu. Biz oraya yatıyorduk. Yer yatağında yatıyorduk.
Hmm. Nasıl kuruyordunuz o yer yatağını?
Akşam olduğu zaman o yatağı biz sererdik salona.
He.
Ondan sonra sabah uyandıktan sonra topluyorduk.
Hı.
Yeri vardı, onun dolabı vardı. Yatak dolabı vardı. Dolaba koyuyorduk yatağı.
He, aynen öyle.
Katlıyorduk böyle rulo şeklinde yatağı.
Öyle yatıyorduk yani.
Hı, öyle yatıyordunuz.
Yer yatağı, evet.
Tamam, bunu da notunu aldım. Bir sonraki soruya geçelim. Eskiden nasıl oyuncaklarla oynuyordunuz?
Eskiden biz genelde toprakla oynuyorduk.
Hı, toprakla.
Mesela kışın, evet kışın mesela çamurda oynuyorduk.
Hı, toprakla, çamurla.
Evet, çamurla oynuyorduk. Yazın da voleybol oynuyorduk, futbol oynuyorduk.
Hı. Şey.
Üçgen oynuyorduk mesela. Yer yağmur yağdığı zaman yer yumuşak oluyordu, çamur.
Hı.
Yumuşak oynuyor. Üçgen çiviyle.
Tamam.
Misket oynuyorduk.
Bir sonraki soru neymiş? Küçükken nasıl maç yapıyordunuz?
Küçükken yine 10 kişiydik. 10 arkadaş vardık.
He.
Beşerli maç yapıyorduk.
Topu nasıl şey yapıyordunuz? Top var mıydı o zaman?
Plastik top vardı ama herkesin olmazdı ya topu. Herkesin topu olmazdı yani.
He.
Plastik top alıyorduk. O zaman plastik top çok önemliydi.
He.
Evet, herkeste olmazdı yani. Çünkü o zamanlar biraz daha insanlar daha yoksuldu. O yüzden herkes top alamıyordu.
Hı.
Evet.
Evet, sorular bu kadardı arkadaşlar. Röportajımız böyle geçti. Şöyle ben size defteri de bir göstereyim. Defter bu böyle bu şekilde. <clears throat> Röportajımız böyle geçti. Herkese görüşmek üzere.
İyi dersler diliyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize.
Bay kime iyi dersler diliyoruz. Kim ders yapıyor? Neyse arkadaşlar. Babam gitti. Herkese görüşürüz.